Ey oğul! Sofraya oturmadan önce ellerini yıka. Sağ dizini dikip sol dizinin üzerine otur. Tabağın ortasından değil, kendi önünden ye. Sofrada sağ sola eğilerek yanındakileri rahatsız etme. Ağzında lokma varken konuşma. Ağzındaki lokmayı kimseye gösterme. Etrafına çok bakma. Ekmeği ısırıp yemeğe batırma. Vücudunun rahatını istersen az ye ve az iç. Sofradan kalkınca da az su iç. Cemaat içinde sümkürüp tükürme. Su içerken acele ile bardağı dikerek, hort hort içme. Vücuda zarardır. Yavaş yavaş arada nefes alarak iç. Ayakta su içme. Sıhhate zarardır. Bir kimse su isterken sen de isteme. Terli iken su içme. Gece uyanıp su içmek doğru değildir. Eğer çok susamışsan önce ağzını çalkala, sonra az iç.